CHP'de bugün toplanacak olan parti meclisi Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak Ecevit Keleş'i açıklayacak. CHP Milletvekili Engin Özkoç, yaşanan süreçle ilgili Raşit Dünya'ya yüklenerek eski adayımız hiç güven vermedi. Kendisinden beklenen performansı sağlayamadı. Ecevit Keleş'i ben istedim. Bugün yapılacak olan parti meclisi toplantısına katılacağını belirten Özkoç, Sakarya'da neden Ecevit Keleş'in aday olması gerektiğini anlatacağım. Önemli olan kişisel menfaatler değildir. Biz bunu Gökhan Günaydın'da da anlattık. Ben partimin Sakarya'da başarılı olması için mücadele veriyorum, dedi. Sinanoğlu beldesinde yapılan sim açılışında konuşan MHP Sakarya Büyükşehir Belediye Başkan adayı Orhan Ünver, Sakarya kararını artık verdi. Millet bu AKP'den bıktı. Bunu görenlerin korkusunu da çok iyi anlıyoruz. 30 Mart sonrasında MHP dönemi başlayacaktır. Bu yalan ve talan düzenini ancak MHP bozar. Biz artık 31 Mart sonrasını düşünüyoruz. Sakarya'mıza hizmetin, kalkınmanın ve gelişmenin tarihi bu olacaktır, dedi. Konuşmaların sona ermesinin ardından Orhan Ünver ve Mustafa Akgün tarafından Seçmen İletişim Merkezi'nin kurdelesi dualarla kesildi. Yaşanan süreçle ilgili şaşkın olduğunu dile getiren Raşit Dünya ise milletvekili Engin Özkoç'u suçladı. Kendisinin aday olacağı noktasında ısrarlı konuşan Dünya, İl örgütü bana gezi programlarınızı birlikte yapalım dediler. Ben de kabul ettim ama beni ertesi gün gidip şikayet ettiler. Benim başarılı olmamam için acayip işler yapılıyor. Milletvekili Engin Özkoç karıştırıyor bu işleri biçiminde konuştu.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün Taraklı ilçesinde Taraklılara Hizmet Derneği tarafından Suriye'ye yardım kampanyası düzenlendi.
Taraklılara Hizmet Derneği tarafından organize edilen ve 20 Şubat 2014 tarihine kadar devam edecek olan yardım kampanyasının ilk adımı Yunuspaşa Çarşısı'nda açılan fotoğraf sergisiyle atıldı. Suriye'de devam eden savaşın mağdurları için düzenlenen kampanya kapsamında Suriye'nin çeşitli bölgelerinde yaşanan acı, görsel materyallerden oluşan standlarda fotoğraf eşliğinde anlatıldı. Taraklılara Hizmet Derneği üyesi Mustafa Özbilge, 8 Şubat 2014'te öğlen namazına mütakip Yunuspaşa Çarşısı'nda yaptıkları çalışmanın mahiyetine dair açıklamasında müminler bir vücudun azaları gibidir. Taraklı da bu azalardan biridir. Öyleyse bugün Suriye'deki parçamıza sahip çıkma vaktidir, dedi.
Taraklara Hizmet Derneği Başkanı Alaaddin Özçayır. Komşumuz Suriye'de yaklaşık 3 senedir bir kan ve gözyaşı var. Din kardeşlerimiz burada böyle bir ortamdayken biz Müslümanların rahat bir ortamda, rehavet içerisinde yaşaması bizlere mutlaka uygun değildir. Bizler de bu kardeşlerimizin sıkıntılarına bir nebze olsun merhem olabilmek düşüncesiyle Efendimizin belirttiği gibi Müslümanlar adeta bir binanın tuğlaları gibidir. Hadis-i şerifinden de esinlenerek burada bir onlara tuğla olabilmek, bir harç olabilmek babında imkanlar ölçüsünde görsel olarak burada bir stand açıldı. Ve derneğimizde de yardımlar şu anda hala kabul edilmektedir. Bu kampanyamız 20 Şubat'a kadar da devam edecektir. Bu standta hakikaten beklentilerin üzerinde bir katılım oldu. Başta kaymakamımız olmak üzere, belediye başkanımız olmak üzere, siyasi partilerin bütün başkanları olmak üzere burada bir katılım gerçekleştirdik. Burada ben katkı yapan bütün kardeşlerimize, özellikle gençlerimize huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. Güzel bir katılım oldu. İnşallah maddi manevi, ayni nakdi olmak üzere yardımlarımız devam ediyor. Ve sizin aracılığınızla bu yardımları inşallah yerine uğraştırmak ve kardeşlerimizi mutlu etmek istiyoruz. Tek düşüncemiz budur. Teşekkür ediyorum.
Türkiye genelinde mısır üretimi önceki yıla göre %28 arttı. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin verilerine göre 2013'te 652.784 hektarlık alanda 5 milyon 900 bin ton, 2012'de ise 622.609 ekili alanda 4 milyon 600 bin ton mısır üretildi. Buna göre mısır üretiminin yapıldığı ekili alan %4, mısır üretimi de %28 arttı. Aynı dönemde verimlilik rakamları da artış sağlandı. 2012'de bir dönümlük alanda 739 kilogram ürün elde edilirken geçen yıl 904 kilograma ulaştı. Timo 2003'te mısır üretiminin %23'üne denk gelen 1 milyon 373 bin 444 tonluk ürünü üreticilerden satın aldı. Spor Toto 3. Lig'in 21. haftasında kendi sahasında Batman Petrol Spor'la karşılaşan Sakaryaspor mücadeleden 2-0 mağlup ayrıldı. Rakip takımın gollerini 45. dakikada Mehmet Tosun, 90. dakikada Ahmet kaydetti. Mehmet Tosun 61. dakikada kırmızı kartlı oyun dışında kaldı. Yeşil siyahlı temsilcimiz haftayı 21 puanla kapattı. Maç sonu taraftarlar teknik direktör Erol Kolcu ve yönetim kurulunu istifaya davet etti.